Ekip toplandı. Uzun süredir oynamıyorsunuz. Araya zaman girmiş. Herkes gazlarda. Bütün ekip cüce oynamak istiyor. Kayıp krallıklarını ejderhadan geri alacaklar. Çok iyi plan. Oyunculardan biri dedi ki abi ben buçukluk olsam mı? Ben dedim ki eyvallah sen de buçukluk ol. Onlar da cüce sayılır. Nedir yani? Son karakter de dedi ki ya ben yarı melek bir büyücü mü olsam? Şu dünyada büyü yapabilen dört beş kişi var ya, onlardan biri mi olsam diyor. Merhabalar, ben Burak Aktaş. F R P Muhabbeti'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde güç peşinde koşan dostlarımızı terimsel ifadesiyle de Power Gamer'ları ve onların masalarımızdaki etkilerini konuşacağız. Şimdi tam olarak ne olduğu anlaşılamayan bir kavram Power Gaming. Benim nacizane tanımım şu: ortak hikayeyi geri plana atıp sadece kendi karakter kağıdının gelişimiyle ilgilenmek ve çoğunlukla da oyunun gerçekliğini kırmaya çalışan hareketlerde bulunmak. Rol yapma oyunları alt kültürü ilginç bir döneme girmiş durumda. Kendi içinden doğduğu stratejik savaş oyunlarının yapısı gereği eskiden rekabetçiydi. Şimdiki örnekleri Warhammer olan oyunlardı bunlar. O sebeple de karakterlerin ne kadar güçlü olduğunun, hangi büyülü eşyaya sahip olduklarının önemi inanılmaz yüksekti. Sonrasında Stranger Things, Critical Role dalgasıyla hobiye katılanlar daha dramatik, daha hikaye odaklı bir yerde duruyorlar. Artık bir de Baldur's Gate üç gibi oyunlar sağ olsun bilgisayar oyunlarından da gelen büyük bir kitle var. Ve onlar da tıpkı hobinin ilk zamanları gibi rekabet, karakterin gücü, yapabileceği kombolar gibi meseleleri daha çok önemsiyorlar. Kısacası zamanların en iyisi, zamanların en kötüsü. Hem akıl çağı hem aptallık. Hem inanç devri hem de kuşku. Hem öykü peşinde koşanların hem de power player'ların. Hem her şeyimiz var hem de hiçbir şeyimiz yok. Buradan Dickens'a da selam olsun. Şimdi bilgisayar oyunlarından gelen insanlar çok çok haklı bir yerden aslında bu tavır içerisine giriyorlar. Çünkü o oyunlardan oyunun istemediği bir şekilde karakter inşasına girerseniz oyunda ilerleyemiyorsunuz. Temel prensip hep oyuncunun hangi hareketini ödüllendirirsen oyuncu da o hareketi yapar. E bu oyunlardan çıkınca genellikle de ilk karşılaşan sistem de çoğunlukla Dungeons and Dragons gibi böyle kombatın çok çok önemli olduğu sistemler olunca sonuç biraz kaçınılmaz oluyor. Bu sistemler de tasarımsal tercihleriyle hep bu power play'i biraz destekler durumdalar açıkçası. Oyunculara hem birden fazla seçenek sunuyorlar, birden fazla sınıf seçme hakkı veriyorlar. Multiclass yapma hakkı. Hem de sınıfların en önemli özelliklerini ilk seviyelere yayıyorlar. E oyuncular da haliyle Grave Cleric Fighter yapayım da aynı tur hem Action Surge kullanırım, hem Channel Divinity kullanırım, hem de saldırırım diyor. Ya da aynısını Bir yandan Paladin alıp bir yandan Hexblade Warlock almakta buluyorlar. Ya da bariz bir şekilde bazı feat'ler diğerlerinden daha üstün. O yüzden bu tasarım örneği ilerliyor. Polearm Master'ı alayım, üstüne Sentinel alalım. Zaten Vengeance Paladin'iyim gibi gibi. Örnekler uzayıp gidiyor. Şimdi İnternette F R P ile ilgili içeriklerin ne yazık ki büyük çoğunluğu da bunlardan oluşuyor zaten. Hangi build'i yapayım, hangi feat'leri alayım gibi. Her edisyonla kağıttan karakterlerin bu karakter <laughs> kağıtlarının güçlendiğini de görüyoruz. Ekim gibi gelecek olan sistem güncellemesi de çok farklı görünmüyor işin açıkçası. Daha da erken alıyor karakterler özelliklerini. Feat'ler daha da güçlendiriliyor. Yani bugüne kadar ne yaptılarsa onu sadece daha büyük yapmaya başlamışlar gibi duruyor. E oyuncular da daha güçlü karakterler yapsınlar. Ne olacak yani? Buradaki mesele ne yani? İsteyen istediği gibi oynasın. E doğru, oynasın. Ama masadaki herkes öyle oynuyorsa oynasın. Eğer masa bir araya gelip bir karar verdiyse, evet arkadaşlar hepimiz build'lerimizi mümkün olduğu kadar optimize edeceğiz ve hep beraber bir Tomb of Annihilation ya da çok ölümcül bir zindan oyunu oynayacağız diyorlarsa çok iyi plan. Öbür türlüsü diğer oyuncular böyle hala goblinlerle uğraşırken Power Gamer koşuyor, gidiyor dövüşü bitiriyor. E oyuncular da haliyle kendilerini işe yaramaz hissediyorlar. Bu sefer iyi ihtimal onlar da Power Gamer oluyor ve şirketlerin bu her yeni çıkan kitabının alt sınıflarına, büyülerine kafayı takıyorlar. Ya da çok çok daha kötü bir şey oluyor ve bu insanlar bu hobiden de bu alt kültürden de uzaklaşıyorlar. Baştaki hikayeye dönelim. Diyelim izin verdiniz. Bir grup düşük level cücemiz var, bir de buçukluğumuz var. Partiye Gandalf da eklendi. E Gandalf ortadan kaybolmadan bu ekip ne trollerle savaşabiliyor, ne ele geçirdikleri krallıklarını savunabiliyor. Çünkü Gandalf istese zaten bunları çok çok kolaylaştırabilecek bir karakter. O yüzden siz de bütün maceralarınızı Gandalf oynayan oyuncu oturuma katılamayınca ekibin önüne sunuyorsunuz. Nitekim Hobbit'te yaşanan şey de tam anlamıyla bu. Bir de bu oyuncular durmak bilmiyorlar. Daha bu Gandalf neler neler isteyecek. Ölecek, diyecek ki geri geleyim. E bir de tahmin edin nasıl geri gelecek? E tabi çok çok daha güçlü gelecek. Balrog ile karşılaştıkları sahneyi bir hatırlayın. Partinin geri kalanına diyor ki kaçın. Filmde ve kitapta çok çok havalı duruyor. Ama emin olun masada böyle bir şey olsun istemezsiniz. Gandalf o kadar güçlü ki Tolkien için de hep problem. Hep nasıl yazacağım bu karakteri tartışması var kendi içerisinde. Şimdi Index kitabını da sayarsak on üç kitaplık bir seri var, History of Middle-earth diye. Onun içerisinde dört tanesi de History of the Lord of the Rings. İşte o seride Saruman'ın kötü tarafa geçmesinin bütün sebebinin aslında Gandalf biriye vaktinde varamasın ve Nazgül'lerle karşılaşmasın diye olduğunu öğreniyoruz. Çünkü eğer Gandalf orada olursa zaten Nazgül problemini çözüyor. Aragorn'la tanışamıyorlar. Yani hikaye bütün dramatik yapısını kaybediyor.
Bu arada kitap çok iyidir. Kitaplar çok iyidir yani. Bütün bir kitabın nasıl yazıldığını, Tolkien'in kafasından neler geçtiğini görebiliyorsunuz. İnanılmaz kaynak. Yine iki kulede Gandalf'la Fangorn ormanında karşılaştığı zaman bizim ekibimiz onu Saruman sanıyor Gimli ve aralarında şöyle bir muhabbet geçiyor. Konuş. Arkadaşlarımızı nereye sakladığını söyle. Onlara ne yaptın? Konuş, yoksa şapkanda öyle bir oyu kaçarım ki bir arif bile bunu onarmayı beceremez. Bu Gandalf test ediyor. Sonra Gandalf onun baltasını elinden düşürmesine sebep oluyor ve kalk ayağa Gimli'cim. Seni suçlayan yok. Bana da bir şey olmaz zaten. Gerçekten de dostlarım, hiçbirinizde beni incitebilecek bir silah yok. Neşelenin. Abi kusura bakma, sen neşelen. Biz niye neşeleniyoruz yani? Şimdi şakası bir yana kitap için yine muazzam. Ama masada olursa herkesin canını sıkar. Oyunculardan birisinin bariz bir şekilde diğerlerinden üstün olması çok da keyifli değil. Ve ne yazık ki şöyle bir anlama da geliyor. Senin eğlencen benim eğlencemin önüne geçiyor. E o halde seninle oynamayalım. E peki insanlar niye böyle karakterlerle oynamak istiyorlar? Bunun altındaki sebep ne? Bu güç manyaklığı ne yani? Şimdi benim aklıma gelen temel sebep negatif bütün ihtimalleri elimine etme isteği. Negatif hiçbir şey yaşamak istemiyorlar. Başarısız olmak istemiyorlar. Karakterleri kötü şeyler yaşasın istemiyorlar. Maazallah ölsün hiç istemiyorlar. Bir de bu oyuncular böyledir. Bir şeye hemen yenemezlerse savaşlarda falan da kaçtıklarını göreceksiniz. Ve bence en önemli etmen de kontrolleri dışında herhangi bir şey yaşanmasını istemiyorlar. Biraz başrol olmak istiyorlar gibi geliyor bana. Şimdi bu düşüncelere sahip bir oyuncuyla oynanacak oyun bence masaüstü rol yapma oyunu olmamalı. Belki Diablo dört oynanır. F R P için çok çok yorucu bir ekip arkadaşı. Bu oyuncular da bence durumdan çok kötü etkileniyorlar bu arada. Örneğin bu oyuncuların kaçırdıkları inanılmaz bir fantezi türü var. Ve benim belki de fantezide en sevdiğim alt tür biraz bu. Küçük ve güçsüz olanın kötülüğe karşı inanılmaz zaferi. Bunu kaçırıyorlar. Elrond'un kendi sözleriyle söyleyeyim. Lakin yüzüğü buraya kadar taşıyarak bu genç hobbit şerre karşı çok müstesna bir mukavemet göstermiş oldu. İnanılmaz. Herkes Herkül olup çok büyük görevlere çıkmak zorunda değil. Kimileri de dünyayı küçük küçük kurtarmak isterler. Hem sizce de asıl macera hobitlerinki değil mi? Barda şarkı söyleyenler onlar. Savaş meydanında pipolarını tütülenler onlar. Savaş kahramanı onlar. En büyük krallıkların yaverleri olanlar onlar. Hisarın muhafızı olan onlar. Dünyayı korkunç bir tiranın hükmünden kurtaranlar da onlar.
Siz olsaydınız kimlerin macerasını yaşamak isterdiniz? Gandalf'ın kimi, Hobbitlerin kimi? Muhabbetin bir parçası olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüz questler, görevler ve yola çıkmak üzerine olacak. Aşağıdaki zımbırtılardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.